1 yaşında çalışıp 22'sinde emekli oldu. Çin'deki emeklilik skandalı ve çürümüşlük. Çin'de bir kişi 1 yaşında çalışmaya başladı. 22 yaşında emekli oldu. Ve bu yalanı yıllarca kimse fark etmedi. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Skandalın özeti, Shanşi eyaletindeki bir hastalık kontrol merkezi çalışanı, dosyalarını manipüle etti. Çalışma yaşı 1 olarak kaydedildi. 22 yaşında resmen emekli oldu. Yetmedi. Aynı zamanda başka bir kurumda maaşlı olarak çalışmaya devam etti. 690 bin yuan emekli maaşı, 14 kez değiştirilmiş personel kaydı, onlarca kontrol ve denetimden geçmiş buzdağının görünen kısmı. Bu sadece bir kişi değil. Ulusal Denetim Ofisi, 25 ilde toplamda 60 milyar yuan'ı aşkın kötüye kullanım tespit etti. 28 binden fazla kişi sahte belgelerle erken emekli oldu. 41 milyar yuan kötüye kullanıldı, 20 binden fazla kişi usulsüzce sigortaya sokuldu. Halkın tepkisi, haber yayılır yayılmaz sosyal medyada adeta patlama yaşandı. İnsanlar öfkeli, hayal kırıklığı içinde. Okunan yorumlar, bu çürümenin özüdür. Biz sigorta ödeyelim, onlar bedava yaşasın. Bu sadece görünen kısmı, gerisi daha da karanlık. Sistemin geleceği, istatistiksel grafik animasyonlar, gri gelecek görselleri, Çin Sosyal Bilimler Akademisi'nin raporuna göre, 2027'den sonra emeklilik fonları azalmaya başlayacak. 2035'te tamamen tükenebilir. Son söz ve soru: bir kişi sisteme zarar verdiğinde bu bir sorundur. Ama sistem, bu kişiyi koruyorsa, bu artık çürümüşlüktür. Soru: Peki sizce bu çürümenin sonu nerede başlar? Gerçekler bastırıldıkça daha güçlü geri döner.